Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Görüm, başlıktan da görmüş olduğunuz üzere burada bir tane bir adet özel oyuncumuz var. İlk defa bu özel oyuncudan açacağım. altmış iki, altmış üç bin tane biriktirmişim. Bakalım hangisi çıkacak? Nelerimiz var ilk önce ona bakalım. seksen dörtlük Zola. bir altmış sekiz boyunda diye pek bunu istemem aslında da. Crespo var. Bu olabilir. Paul var. seksen ikilik ve Deniz Bergkamp var. Bu da olabilir aslında. Ya Crespo çıksın ya da Bergkamp çıksın. İkisinden birini istiyorum. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir önceki videoda Cristiano Ronaldo'yu çıkartmıştım ben arkadaşlar. Daha doğrusu video dışına çıkarttım seksen sekizlik. Onun videosunu da kanalda bulabilirsiniz. Hız kaybetmeden bu özel oyuncumuzu açalım bakalım. Bismillah. Ha, oyuncu serbest bırakalım mı? Şu Bremer'i bırakalım. Şöyle bastık, ne çıkacak? Hadi aslanım güzel şey çık. Bu kim lan? Kesin var ya bak o seksen ikilik Paul geldi. Kafasından tanıdım. Evet. Lan geçemiyormuşuz da. Ben tanıdım ama.
Not only a legend, but one of football's most naturally talented players.
<laughs> Abi gitti. En istemediğim adam çıktı ya. Ben bunu satarım, Ronaldo'ya ajan yaparım.
It's Paul Gascoigne.
<laughs> Efsane bir ajan güzel olur. Bu arada arkadaşlar şeyin bir tane şampiyon açılım, ne konuşamadım burada da. Şampiyon taktiğini yapacağım arkadaşlar. Bu oyuncuları hep kilitledim ki oranımız daha da yükselsin. Bunun videosu da yakında gelecek. Şu etkinliği tamamlayayım, öyle bunun videosunu da çekeceğim. O yüzden bildir abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu videonun hemen geldiğini görürsünüz. Bir şu arkadaşı deneyelim bakalım. Bir maç atalım bu arkadaşla. Bakalım nasıl bir oyuncuymuş. Kötü değil aslında da. Deneyelim. Hız kaybetmeden maçımıza geçelim. Bakalım güçlü bir rakip gelmez inşallah. altıncı ligdeyiz. Bayram beri lig kasmıyorum. Şöyle biraz sesi kısalım.
Everyone's hopeful.
<clears throat> Bellingham. Verdi Madueke. Van Dijk araya girdi. Şimdi Valverde'den pas veremedi.
Rudiger with the challenge. Rudiger.
Rüdiger, Rodri. Yeni oyuncumuz Paul. Verdi pasını Ronaldo'ya. Ronaldo biraz geç kaldı.
Good interception.
Valverde. Son. Verdi yeni oyuncumuza. Bu biraz da yavaşmış ya. Ben <laughs> hızlı sandım bunu. Bir dribbling atayım dedim de olmadı.
He steps up to steal the ball.
Ah be.
Careless pass there.
Haaland. Verdi sağa. Madueke de verdi ama Van Dijk araya girdi. Ronaldo'ya çok güzel ara pası Paul'den. Ronaldo açıttırma bir vuruş ve o nasıl lan, gol sandım ben onu. Nasıl farklı dışarıda.
From going in.
Ya şanssızlığın böylesi ya. Biraz analoğu kaydırdım ben herhalde.
Misplaced pass.
Neyse olsun, biz bu rakibi yenebileceğime inanıyorum hocam. Ne yapıyor bu sarı kart? Bak kızdı bir de.
Son Heung-min.
Ya şöyle istediğim kişiye pas vermiyor, sinir oluyor. Madueke. Giriyor Madueke. Verdi Rafinha'ya. Rafinha oğlum gidin lan, defans geçmedi. Aha kaleci kurtardı herhalde onu, direkten döndü. Oğlum yapma. Yapma, ceza sahası içinde karambol yaşandı.
Helps it on.
Taç. Şükür <laughs> adam sinirden deliye döndü vallahi. Bak böyle taç atışı mı kullanılır ya? Madueke ceza sahasına girdi. Şutunu çekti Alisson. Kötü bir şuttu. Offside hocam, offside. Şükür offside. Muhammed Salah'tan Cristiano Ronaldo'ya. Ceza sahasına girdi. Ronaldo vurdu, kaleci kurtardı. Lan kaleciyi çıkartmasa atardım da. Şimdi Muhammed Salah korneri kullandı. Rodri vurdu, direkten döndü. Rüdiger vurdu, kaleci kurtardı. Neler yaşanıyor? Yine bir karambol. Bugün şanssızlığımız üstümüzde ya. Kaleci tut onu. Alisson. Aferin. Ha, ilk yarı bitti. Çok değişik bir ilk yarı oldu. Bir sürü pozisyon kaçırdık. Ben de rakip de. İkinci yarı bakalım. Her şeyi tersine çevireceğiz.
They're moving the ball about so well. He's threaded long.
Muhammed Salah verdi Paul'e. Paul gidiyor. Paul vuruyor. Kaleci Don Courtois. Donnarumma. Hangi ayak bilmediğim için öyle çektim şutu da. Şimdi Cristiano Ronaldo. Çok güzel gidiyor Ronaldo. Cristiano Ronaldo yandan dışarıda. Bende mi kötülük var? Oyuncu mu kötü? Oğlum Ronaldo'ya da kötü diyoruz ya.
The passing has been pretty poor today.
Ronaldo yine gidiyor.
He's moving fast with the ball.
Hocam düşürdüler Ronaldo'yu.
He got that pass just wrong.
Valverde.
That's not like him at all.
Paul.
Rudiger with the challenge.
Ver şu pası gari Paul ver. Tövbe.
Misplaced pass. Manager's changing his squad. He's trying a different tactical approach.
Yanlışlıkla çıkardım Paul'u, farkındayım. Ama çok güzel değil yani. Şimdi birazdan onu satacağım ve Ronaldo'ya ajan basacağım.
Rafinha.
Bakalım Ronaldo'yu fullleyeceğiz mi?
The defender regains possession.
İnşallah fullleriz. doksan dörtlük şu an.
They're going to try and break.
Ama gerçi dört tane de birden vermez herhalde.
To get ahead in this game, they need to shut out the opposition.
Biraz abarttım da neyse, göreceğiz şimdi. Maçı bir bitireyim.
Really good possession here.
Heung-min Son çok güzel geçti.
Driving forward. Tries his luck from distance.
Muhammed Salah şutunu çekti.
Go in.
Offside'miş ya. Gol diyecektim ya.
Plays the free kick long. This is Rodrigo.
Bu arada arkadaşlar her günün sonunda hemen hemen Clash Royale yayınları açmaya çalışıyorum. O yayınlara gelmek için de kanala yine abone olabilirsiniz. Yani bildirimleri almak için. Güzel maçlar çıkartıyoruz. Sizlerle de oynuyoruz. Yani klanımda, klanıma da katılabilirsiniz. Yani yayında gösteriyorum klanın linkini.
The scores are level, but can one team seize the
O yüzden oynayanlar varsa yayınıma beklerim.
He's racing ahead with the ball. Oh, a chance now to turn defence into attack.
Şimdi maçın son anları, son. Son gidiyor, artık bir gol istiyoruz.
Driving.
Oğlum verse şu pası bir gol atacağım da. Ronaldo.
He's on the move.
Cristiano Ronaldo geçemedi Lorenzo'yu.
That's a poor pass.
Alex Baena. Oğlum yapmayın ya maçı.
Rudiger with the challenge.
Böyle bitemez bu maç. Yapma, uzaklaştır onu. Heh.
And it's finished goal.
sıfır sıfır bitti. Ben transferi beğenmedim açıkçası.
He wasn't
Yani oyuncuyu beğenmedim. Böyle az özel oyuncu koyuyorsun o kadar oraya.
player of the match.
Az güçlü oyuncu koy. Yani seksen ikilik oyuncu ne? Bakalım Sanchez ile Reijnders geldi. Ee, burada bir tanesini daha kilitleyeceğim. Şu pahalı olanı kilitleyeyim. Tamam. Bir sonraki videoda ajan, şey çıkartma taktiğinde, şampiyon çıkartma taktiğinde yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir hemen e, dur. Transferlere gelelim. Oyuncu yönet. Ve şu oyuncuyu satalım ya. Sat. Hiç bakmadım bile arkama dönüp. seksen ikilik oyuncum. Ne yapacağım onu? Şimdi hadi bakalım Ronaldo'ya basalım. Bismillah dedik. Cristiano Ronaldo dedik. Hızlanmaya basarım abi. Hıza da basalım. Biraz dayanıklılığa mı basalım? Yok, pasa basalım, yüz yapalım onu. Heh, dayanıklılık da geldi.
Hadi. Bakalım kaç olacak. doksan altı oldu. Ve pasla hızlanmayı da yüz yaptık. Yani Ronaldo'yu onun sayesinde bayağı geliştirdik. O bir parça oldu yani. Ufacık bir taş. Güzel oldu yani. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.